Tam üstüne bak, solunda hemen.
Oy! Of!
Nice kanki.
Drop.
Da bir vurdum.
Gelmez burası sanki. Kanki geldim.
Evet, neler yapıyor amına koyayım.
Muhammed. Bekle, flash atıyorum. Ha. Tam üstüne bak, solunda hemen.
Oy! Of!
Nice kanki.
Bas. Takım arkadaşımı da öldürürüm diyor. Evet kanka, nice hack yazarlar bu arada.
Cheater.
İnanılmaz ha.
Nice hack.
İnanılmaz bir short videosuydu.